Su tankeri faciası kamerada, ilginç ayrıntı. Kazayı teğet geçen otomobilde yürekler ağza geldi. Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşanan su tankeri kazası, güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken, bir kişi ağır yaralandı. Görüntülerde kazayı saniyelerle atlatan bir otomobil ise dikkat çekti. Önceki gece saatlerinde freni tutmayan su tankerinin, E doksan bir Karayolu Er Eğitim Alayı viyadüküne çarpması sonucu yaşanan feci kazasının saniye saniye kaydedilen görüntülerinde ilginç bir ayrıntı ortaya çıktı. İskenderun'da geçtiğimiz gece saatlerinde yaşanan trafik kazası, bölgedeki bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Şekere yolundan E doksan bir karayolu istikametine doğru yokuş aşağı seyreden bir su tankeri, iddiaya göre frenlerinin tutmaması sonucu kontrolden çıktı. Saniyelerle ölümden döndüler. Tankerin hızla E doksan bir karayoluna girmesiyle birlikte, direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü, aracı viyadük duvarına çarpmaktan kurtaramadı. Viyadük duvarına çarpan tanker, İskenderun şehir merkezi yönüne doğru sürüklenirken, kaza anında yoldan geçen bir otomobil adeta faciayı teğet geçti. Görüntülerde, tanker ile aynı anda viyadük altına giren ve İsmet İnönü Mahallesi yönüne seyreden bir otomobilin, su tankerinden yalnızca saniyelerle kurtulduğu görülüyor.